Bir zamanlar uzak bir ülkede halkın çok sevdiği bir kral yaşarmış. Ama her şeye rağmen kral bir türlü mutlu olamıyormuş. Hiç kimse onun mutsuzluğuna çare bulamamış. Sonunda bilge bir adam, kralın mutlu bir insanın gömleğini giydiğinde mutlu olacağını söylemiş. Bunun üzerine bütün ülke didik didik aranmış. Zenginler paralarının yetmediğinden şikayet edermiş. Hastalar dertlerinden yakınırmış. Fakirler ise yoksulluklarından dolayı mutsuzmuş. Yani herkes bir şeyden şikayet edermiş. Günler süren arayışın sonunda askerler uzak bir köyde küçük bir kulübeye varmış. İçeriden huzur dolu bir ses geliyormuş. Bir adam Allah'ın verdiklerine ve vermediklerine hamd ediyor, şükrediyor ve Allah'ı zikrediyormuş. Askerler büyük bir sevinçle saraya dönüp mutlu birini bulduklarının müjdesini krala vermişler. Hemen ardından onun gömleğini almak için kulübeye koşmuşlar. Ama içeri girdiklerinde gözlerine inanamamışlar. Mutlu adamın bir gömleği bile yokmuş. Askerler üzgün bir şekilde saraya dönüp durumu krala anlatmışlar. Ve işte o an kral gerçeği anlamış. Meğer mutluluk sahip olduklarımızda değilmiş, gerçek mutluluk insanın kalbinde Allah'ın olmasıymış.